Sevgili gençler, Birinci Dünya Savaşı'nın bittiği yıllar. Ülke ağır bir anlaşma imzalamış. Halk yorgun ve fakir bir durumda. Ordu dağılmış, millet kendi kaderine terk edilmiş. Felaket içinde kavrulan millet, karanlığın içinde kaybolmuş gibiydi. Yolunu bulamıyordu. Milleti umutlandıracak bir ışık gerekiyordu. Ve sonunda o ışık belirdi.
on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz günü Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a ayak bastığında yurdumuz dört bir yandan işgal altındaydı. Biliyordu ki Türk milletinin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararlılığı kurtaracaktı. Ve yediden yetmişe tüm halkı arkasına alarak milli mücadeleyi başlattı. Haklıydı. Türk milleti vatanını müdafaa etmek için tarihin en büyük destanını yazacaktı. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda yakılan kıvılcım kurtuluş meşalesine dönüştü. Bağımsız Türk Devleti'nin temelleri sağlam bir şekilde atılırken de, inkılaplar yapılıp ülkenin çehresi değişirken de yine onun yanında onu sonsuz güvenen Türk milleti vardı. Kıymetli evlatlarımız, Atatürk en büyük eserim dediği Cumhuriyeti sizlere, Türk gençliğine emanet etti. Biliyordu ki sizler bu destanı yazan halkın evlatları olarak sizlere emanet edilen vatanımızı en iyi şekilde koruyacak ve yücelteceksiniz. Bu güç sizin içinizde var sevgili gençler. Çalışın, okuyun, öğrendiklerinizi yorumlayın. Düşüncelerinizi özgürce ifade edin. Her zaman aklın ve bilimin ışığında yolunuzu aydınlatın ve sizlere emanet edilen vatanımızı her zaman aydınlıklar içinde yüceltin. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Osmanlı ordusu her tarafta zedelenmiş, şartları ağır bir anlaşma imzalanmış. Millet yorgun ve fakir bir durumda. Ordu ismi var, cismi yok. Osmanlı memleketleri tamamen parçalanmaya çalışılıyordu. Durum dehşet verici ve korkunç.
Ortada bir avuç Türk'ün barındığı bir ata yurdu kalmıştı. Bu durum karşısında bir tek karar vardı. O da milli hakimiyete dayanan, kayıtsız, şartsız, bağımsız bir Türk devleti kurmak. O halde ya istiklal ya ölüm dedi, bindi Bandırma vapuruna. Millet kendi kaderini örecekti.
O bir liderdi. Milleti kendi gelecekleri için göreve çağırdı. Kurtuluş için yol haritası hazırdı. Milletle el ele verdi, korkmadı, yılmadı. Cepheden cepheye, savaştan savaşa koştu. Yurdumuzu kurtardı, millet nefes aldı.
Önce saltanatı kaldırdı, padişahlık yok oldu. Düşman devletlerini dize getirdi, Lozan imzalandı. Ankara, Kurtuluş Savaşı'nın kalesiydi, başkent ilan edildi. Halk kendi kendini yönetir dedi, Cumhuriyet ilan edildi.
Yeniliklere engel oluyordu, hilafeti kaldırdı. Kızlar da okusun, kız erkek birlikte eğitim görsün istedi, bunu kanunla sağladı. Demokrasi gelişsin istedi, siyasi partiler kuruldu.
Modern kılık kıyafet kanunu kabul edildi. Kadın erkek eşit olsun, çağdaş toplum oluşsun istedi. Medeni kanunu hazırladı.
Okunması, yazılması, anlaşılması zor dedi, harf inkılabı yapıldı. Türklerin atalarının tarihi başarılarla doludur, araştıralım dedi. Türk Tarih Kurumu kuruldu. Türk dili zengindir dedi, Türk Dil Kurumu kuruldu. Bankalar kuruldu, fabrikalar açıldı. Türkiye'nin çehresi değişti.
Türk milleti zekidir. Türk milleti çalışkandır. Mustafa Kemal dünya döndükçe bir ön söz olarak kalacaktır.
Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanının bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere, memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevillerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Varlığımızın en kutsal temeli olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'nin sonsuz bekçisiyiz. Bu karar, değişmez irademizin ilk ve son anlatımıdır. İstikbalde hiçbir kuvvet bizi yolumuzdan döndüremeyecektir.
Bizler bütün hızımızı senden, ulusal tarihimizden ve ruhumuzdaki sönmez inanç ateşinden alıyoruz. Senin kurduğun güçlü temeller üzerinde attığımız her adım sağlam, yaptığımız her atılım bilinçlidir.
En kıymetli emanetimiz olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti, varlığımızın esası olarak eğilmez başların, bükülmez kolların, yenilmez Türk evlatlarının elinde sonsuza dek yaşayacak ve nesillerden nesile devredilecektir.
İstiklal ve Cumhuriyetimize kastedecek düşmanlar en modern silahlarla donanmış olarak en kuvvetli ordularla üzerimize saldırsalar dahi ulusal birliğimizi ve yenilmez Türk gücünün zerresini bile sarsamayacaktır.
Çünkü bu aziz vatanın toprakları üzerinde yetişen azimli ve inançlı Türk gençliği, dökülen temiz kanların ve Cumhuriyet devrimlerimizin aydın ürünleridir. Vatanın ve milletin selameti için her zorluğa iman dolu göğsümüzü germek gerçek amacımız olacaktır.
İstiklal ve Cumhuriyetimizi korumak gerektiği zaman içinde bulunacağımız durumlar ve şartlar ne olursa olsun kudret ve cesaretimizi damarlarımızdaki asil kandan alarak bütün engelleri aşıp her güçlüğü yenmek azimindeyiz. Türk gençliği olarak özgürlüğün, bağımsızlığın, egemenliğin, cumhuriyet ve devrimlerin yılmaz bekçileriyiz. Her zaman, her yerde ve her durumda Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza, çağdaş uygarlığa geçmek için bütün zorlukları yeneceğimize namus ve şeref sözü verir, kendimizi büyük Türk ulusuna adarız.
Ben Türk gençliğinin spor yaparak güçlü olmasını isterim.
Her çeşit spor faaliyetini Türk gençliğinin milli terbiyesinin ana unsurlarından saymak gerekir.
Cumhuriyet, fikren, ilmen, bedenen kuvvetli ve yüksek seviyeli muhafızlar ister.
Dünyada spor hayatı ve spor dünyası mühimdir. Bu kadar mühim olan spor hayatı bizim için daha mühimdir. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Atatürk ölmedi, yüreğimde yaşıyor. Atatürk ölmedi, yüreğimde yaşıyor. Uygarlık savaşında bayrağı o taşıyor. Her gücü o aşıyor. Uygarlık savaşında bayrağı o taşıyor. Her gücü o aşıyor. Türklüğe güç veren devrimler senin, yurduma çizdiğin aydın yol senin. Gençlik senin, sen gençliğimsin, ölmedin ölemezsin.
Ölmedin ölemezsin, ölmedin ölemezsin, ölmedin ölemezsin.